Melih. Ee, uzun süredir Marmara sunucusunda oynuyorum. Ee, ama belirli başlı dönemlerde oyun içerisine girdiğimiz kumarlardan dolayı e, Metin ikiye biraz ara verdim. Çok fazla zarar ettik çünkü psikolojik olarak artık bunu kaldırmamaya başladım. Çünkü o kadar emek verip farm atıp daha sonrasında kumarlarla bunu yemek biraz gururuma dokundu. Ee, yaklaşık dokuz gündür Twitch'te yayın açıyoruz her gün. Marmara sunucusunda oynuyoruz. Sıfırdan bir hesap açtık. Şu an elimizde kemik bir hesabımız olmadığı için bir Lycan'ımız vardı doksan beş seviye. İdarelik itemleri vardı ve onları satıp bu hesabı dizmeye karar verdik. Yayında oynayarak hesabımızın e, havası hava kılıcı B K'sını bol bol elde ettik. Yeri geldi satın aldık, etkinliklere katıldık, münzevi ve kötü ruh kastık. Hava kılıcımız şu an G sekiz ve P açmaya çalışıyoruz. E, yayında sohbet, muhabbet, aynı zamanda ufak ufak hesabın gelişimi, ay ışığı farmı, katta adam kasmak, metin farmı, düşük seviyede nasıl gelir elde edilebilir, neler yapılabilir, kumara girilecekse hangi kumarlara girilip az zararlarla veya karlarla çıkılır. Bunlarla ilgili e, yayınlarda sohbet ediyoruz, insanlarla konuşup birbirimize bilgiler veriyoruz. E, sizi de yayınlarımıza bekleriz. E, yayınlarımızın Anka elde ettik e, ve bu Anka ile hesabı günlük otomatik hava bırakıyoruz. Genellikle bu otomatik hava bıraktığımız yerlerde daha çok e, Twitch yayınlarımızda e, insanların merak ettiği yerler oluyor ya da önerdikleri yerler oluyor. Mesela ilk gün Mavi Bayrak ikinci köyü önermişlerdi. Hesabı oraya bıraktık. Tek elde ettiğimiz şey otuz dokuz ortalama bir geyik boynuzu yaydı. Onu da artı dokuza bastık ve beş on gibi bir fiyata sattık. Onun dışında ıvır zıvır beceri kitapları vesaire atıyor ve dönüşüm küresi atıyor. Güzel bir gelirdi o gün için. Daha sonrasında ise e, ertesi gün Kırmızı Bayrak ikinci köye gittik. Orada da çok bir gelir elde edemedik. Yaklaşık yedi adet dönüşüm küresi kastık. E, ıvır zıvır beceri kitapları ve onun dışında güzel becerili ve ortalamalı bir silah yoktu. E, dün yine yayında yayından sonra hesabı otomatik hava bıraktık. Güzel bir becerili ve ortalamalı geyik boynuzu ve dolunay yoktu. Ancak on tane e, deli ve uşak dönüşüm küresi elde ettik. Bunun yanında Vuzi beceri kitapları, Çunjo beceri kitapları ve sen topladık. Bunlar da on M, beş buçuk M gibi paralar yapıyor. Ufak bir getirisi oldu bizim için. Ama öyle çok büyük değildi. E, bugün muhtemelen hesabı vadiye ork dışına bırakacağız. Yayınlarımıza gelerek hesabı nereye bırakmamı istiyorsanız seviye otuz beşte kalacak hesap. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Hesabı nereye bırakmamı istiyorsanız oraya bırakırım. Yayınlardan sonra yayınımız açık kalıyor. Ben aktif olarak konuşmasam bile. Hesap e, otomatik avda takılıyor. Canlı drop etkinliği diyoruz. Düşen eşyaları canlı canlı ne kadar saatine düştüğü insanlar görebiliyorlar. Bu onlar için de kafalarındaki soru işaretleri bir nebze de olsa gideriyor. Sizi de yayınlarımıza bekleriz.
E, günlük düşürdüğümüz beceri kitaplarını ve dönüşüm kürelerini satıyoruz. Dün ay ışığı vardı, e, yirmi birinde. Ay ışığına katıldık. yedi paket kastık, iki yüzlü. Biraz geç katıldık açıkçası. Bir saat yoktuk. Diğer bir saatte de e, örümcek zindanı dolu olur diye düşündük. O yüzden vadede farmlamaya gittik. Daha sonrasında bir bilgi geldi. Örümcek zindanı boşmuş ve bir buçuk saatte yedi paket kastık. Gayet güzel oldu bizim için. Onun dışında geceleri e, yayında sohbet ederken e, aynı zamanda balık da tutuyoruz. Yapbiler, palamut balıkları, kadifeler, bunları da değerlendiriyoruz. Yeri geldiğinde de ufak tefek kumarlara girip sandıklar açıyoruz. Hesabımız bu ama yani e, başka bir isimle değil. Olur da ileriki günlerde. Şimdi yayında oluyor bazen. Bazen arkadaşlara P M atan oluyor. Yani benim nickim ufak harfle serseri, savaşçının harf ismi ise ufak harfle holigan. Yani e, bu nickleri unutmayın arkadaşlar. Öteki takdirde gelip sizden herhangi bir item talep eden olursa bu kesinlikle ben değilim. Ben yayın içi sadece borç alıyorum. Bunu da kayıtta ve canlı gün oldu. Daha doğrusu beş gün olmadı, dört gün oldu diyelim. Çünkü pet iki buçuk üç saat envanterde kaldı. İtemlerimizi size göstereyim ufaktan. Neler yaptık yayında, neler elde ettik. Öncelikle simyalardan bahsedelim. Lycan'da mat simya setimiz mevcuttu. Ve o simyaları söktük, elimize sadece yakut geldi. Bu bizim için bir artı oldu. Daha sonrasında kuşağımız zaten Lycan'da kullandığımız kendi kuşağımızdı. Auramız da vardı. Bu üçü bizim için çok büyük bir artı oldu. İdarelik on iki güçlü bir e, kostüm aldık oyun içerisinden. Onu da oyun silahına yansıttık. Yani şu an oyun silahı kullanıyoruz ve bunda hilal kılıcı yansıttık kostüme de. Şu anlık e, çok fazla ip yatırma taraftarı değilim. Daha çok ipsiz bir şekilde bunları ufak ufak ilerletmeye çalışıyorum. Tabii ki takıldığımız yerlerde ileriki günlerde neden ip çekmeyelim? Bu da bir soru işareti olur tabii ki, illa ki çekeceğiz. Diğer itemleri gösterelim arkadaşlar. Ben daha çok katta e, adam kasmayı da düşünüyorum. Ay ışıklarına katılmayı da düşünüyorum. E, ikinci köyde metin farm atmayı, otomatik hava çarı bırakmayı da düşünüyorum. Bu yüzden kritik e, benim için çok önemliydi ve metin her zaman olduğu gibi herkes için önemli tabii ki de. Bu yüzden e, full ateşli set dizmeye karar verdik. Bir bambu derisi ayakkabımız var. Bunu yeni aldık. Kritikten kaybımız var. otuz beş S T R. Bizi idare ediyor. Saldırı hızı da var. Bence güzel bir ayakkabı. iki bin I P on kritik sekiz metinli bir tahta kolyemiz var. E, zırhımız bu şekilde. doksan S T R, on I P absorbe, bin I P, altın taş yansıtması var. Bu çok önemli bir detay değil. Zaten kostüm giyiyoruz. E, ateşten neden kırdın diye soracak olursanız da zaten ateşsiz seksen bir setimiz oluyor. Yani ateşsiz setimiz zırhta olmadığı zaman seksen bir ateş oluyor. Kusura bakmayın konuşamadım. E, çok gerek duymadım. Yani bu hesapta ben ay ışığında çok rahat bir şekilde üçüncü katta ay ışığında etkinlikten faydalanabildim. Gerek duymuyorum o yüzden.
Bileziğimiz şöyle geceler otomatik hava bıraktığımız yirmi eşyalı basit eşyalarımız var. yirmi eşyalı dümdüz itemler. Bunu aldık. Ateşten kırığımız var. Çok önemli mi? Değil. on delici, on ateş, yirmi şeytan, on beş rüzgar, üç ip absorbe. E, altı yedisi biraz kötü. yirmi S T R hiç yoktan iyi diyebiliriz. Zehirlemesi de var. Bunu elimize daha böyle küçük kutsama geçtikçe deneyebileceğimiz bir item oldu. Diğer itemlerimiz değişmelik. Bunları, e, zaten bu efsunsuz. Bunda sadece otuz böcek var. Bunda sadece on beş ateş var. Elimize para geçtikçe bunları da ufak ufak yapıyoruz. Ufak ufak değiştirmeye çalışıyoruz. Şimdiki önceliğimiz bir silah. Güzel bir K D P almak istiyoruz. kırk sekiz kırk dokuz ortalama. Ateş element yüksek, e, sekiz metinli. Bakalım denk gelirse bu şekilde ayarlamaya çalışıyoruz. Yani dediğimiz gibi hesabı ufak ufak, e, akşam saatlerinde bazen ikiye bazen üçe, yeri geldiğinde sabah dörde kadar, yani gece dörde kadar farmlayarak, etkinliklerden yararlanarak, balık tutarak, ticaret yaparak vesaire ufak tefek gelirler elde edip hesabı ufak ufak birlikte güçlendireceğiz. Adığı için yılat farmı atıyor kendisi. Bize deniz kızı sandığı ve altın anahtar verdi. Altın define sandığı vesaire. Birazdan bunları birlikte açacağız. Bakalım getirimiz neler olacak. Kendisine teşekkür ederiz. Hesapla açacağız. İlk olarak deniz kızı sandıklarını açmak istiyorum. Tabii ki bunu, e, uzun uzadıya size göstermeyeceğim. Birkaç tane birlikte açalım. Daha sonrasında ben kayıt dışında açacağım. Burada bizim için önemli olan karbon olta. E, hem hesabıma karbon olta yapmak istiyorum. Güzel karbon fiber çıktı. Bundan alabileceğimiz en güzel drop core olabilir. E, pet kitabı sandığı ve karbon fiber. Şöyle birlikte bir on beş yirmi tane açalım. Güzel üç tane aldık. En azından kendi hesabımıza karbon fiber yapacağız. E, ben geri kalanı açıp geliyorum. Draconix, e, ve diğer karbon olta üretim malzemelerini ayrıyetten bir adet de pet kitabı sandığı aldık. Bu pet kitabı sandığını da birlikte açalım. Belki canavar avcısı çıkartırız. Berserker çıktı. Olsun. Şansımız yokmuş. Bir dahaki sefer artık. E, şimdi altının anahtarlarla altın define sandıklarını açmaya başlayalım. Buradan da alabileceğimiz en güzel ödül, e, beceri kitaplarının yanı sıra beyaz bayrak ve, e, şöyle bir şey de var. Cesaret pelerini de atabiliyor. Bu cesaret pelerinleri tutuyorum. Çünkü dediğim gibi katta hesap kasmayı düşünüyorum. Ve başlayacağız en yakın sürede nasipse. Hasarımızı biraz daha arttırmayı düşünüyorum sadece. Şu an hasar bandımız yedi K'lara yakın. Bir tık daha yükselirse bizim için daha iyi olur.
Bakalım cesaret pelerinden aynı şekilde tutacağız. Böyle birkaç tane birlikte açalım tekrardan. Savaşta açmak istemedim. Seviye atlamasından korktuğum için. Bu yüzden farklı hesaba geçiş yaptık. İlk onlu beyaz bayrağımızı aldık. Şu an piyasası yetmiş seksen M arasında. Gayet güzel. Ee, bir deneyelim bakalım. Hepsini bir açıp ben geliyorum. Güzel yanı beyaz bayrak çıkması. kırk adet beyaz bayrak elde ettik. Eğer piyasası değişmediyse seksen M'den yine hemen hemen üç nokta iki won, üç won gibi para elde etmiş olduk. Bunun dışında hava kılıcı beceri kitapları elde ettik. Ee, büyülü zırh, ejderha kükremesi vesaire. Ee, daha fazla zırh beceri kitabı çıktı. Bunları birazdan yan hesapla kitap takasında bulacağız. Değerlendireceğiz. Ee, onun dışında bilgi kalın eldiveni ve sembolleri de çıkıyor. Bunlar da derecenizi düşürmek için kullanabileceğiniz itemlerden. Bunların da ticareti var. Aynı şekilde piyasaya göre iyi fiyatlardan gidebiliyorlar. Kutsama kağıdı da çıkıyor aynı şekilde. Ee, şimdi gümüş define sandıkları değerlendireceğiz. Bu gümüş define sandıklarının da şöyle bir yanı var. İçerisinden en güzel drop olarak e, örümcek bacakları atabiliyor. Bunun dışında sirken artı, yıpranmış üniforma, siyah üniforma gibi şeyler atabiliyor. Bizim için önemli olan şey e, örümcek bacakları. Çok fazla bir drop alamazsınız ama bunu baştan söyleyeyim. E, deneyip denememek size kalmış. Kitapları çıktı. Bunun yanında öfke beceri kitapları da çıktı. Gördüğünüz gibi bizim öfkemiz on yedide. Birazdan unutkanlık kitabı okuyup bunu master açacağız. Bunu yayında yapmayı düşünüyoruz. E, videoyu alarak canınızı sıkmak da istemiyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Kitap takası yapmanın da nasıl olduğunu bilmiyorsanız eğer, hesabınız şamansa ve şaman beceri kitapları lazımsa, ancak piyasada bulamıyorsanız ve kestiğiniz metinlerden de saçma sapan beceri kitapları düşüyorsa şaman karakterle, eğer savaşçıysanız da hava kılıcı için, e, savaşçı karakterde deneyebilirsiniz. E, mavi bayrakta hocaların arkasında Seon Hae diye bir N P C var. Buradan kitap takas et diyerek on kitap karşılığı bir kitap elde edebiliyorsunuz. Bunu bilen var, bilmeyen var. Bu aralar, e, gördüğüm kadarıyla çok fazla yeni başlayan arkadaşlar, bu yüzden anlatma gereği duydum. Kitapları takas edelim. Edemiyoruz çünkü üzerimizde yank yok. Muazzam. Arkadaşlar yan hesaba sokmadan getirip bize para verdiler. Çok teşekkür ederim kendilerine. Kitaplarımızı takas edelim. üç yön. Ya bu tamamıyla şans. Sizin şansınıza ne çıkarsa. Buraları çok fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden hızlı hızlı geçeceğim. Yani gördüğünüz gibi güzel bir şey çıkmadı. Şansınıza tamamen. Da destekte bulunuyor. Ee, ev kuponu verdi. Ha, e, öfkemiz on yedi olduğu için direkt, e, nesneden beceri sıfırlama al dedi. E, onun dışında kutsama kağıtları ve parıltılı beyaz inciler verdi. Çok teşekkür ederiz kendisine. Bu dokuzuncu yılın kitap sandıklarını açıp aynı şekilde kitap takas ederek geliri sizinle paylaşacağım.
Biraz uzun sürüyordu. Ee, bu karakterin dört envanteri de açık. Biraz itemimiz mevcut. Ee, çoğu itemi sildik. Şimdi ilk olarak gümüş define sandıklarını açacağız. Ve ardından dokuzuncu yolun kitap sandığını açacağız. Bu dokuzuncu yolun kitap sandığının şöyle bir artısı var. İçerisinden çıkan beceri kitaplarını götürüp e, az önce yaptığımız gibi kitap takasında bulunabiliyorsunuz. E, bu sandıktan e, para atıyor, pot atıyor ve onun dışında da beceri kitapları atıyor. Meteor kitabı gibi atıyor. Bunlar para eden beceri kitapları. Çok fazla para etmezler ama piyasadaki e, olup olmama durumuna göre değişen şeyler. Biz bu sandıkları açalım. Kitap takası zamanı tekrardan geliriz. Örümcek bacağı düştü. Diğer artı basmalar üç beş M edecek artı basmalar. Yani dediğim gibi bu sandık çok açılması tercih edilen bir sandık değil. Tek artısı şu olabilir. Şu an gördüğünüz gibi e, hazine ve etkinliği var. Ve dört yüz sandık bile açmama rağmen yüz seksen dokuz tane hazine bileti attı. Zaten drop yüksek ve fiyatları uygun bir sandık. Tek para eden şey örümcek bacakları diyebiliriz. Onun dışında çok fazla yer kaplayan bir sandık da değil. Yani hemen hemen dört yüz sandığa yakın bir sandığı ya şuralara kadar geldi. Onların zaten devamı pottu ve o potları da sattık. Şimdi dokuzuncu yolun hazine sandıklarını açalım. Para eden beceri kitapları neler? Neler para etmiyor? Bunları size gösterip kalanı da beceri kitabı takasında bulunuruz. Attık. Birazdan e, yan hesapla kitap takasında bulunacağız. Para edenler ise Meteor'la deprem. E, şu an aldığım bilgiye göre Meteor'un şu an Meteor pazarda hiç yokmuş. Yani şu an beş M atsam bile gidebilir ama depremler bir M. Ayrıca açmadan önce üzerimizde üç yüz dokuz M para vardı. on bir M'de nakit çıkmış. Çünkü çok fazla yan katıyor ve aynı zamanda e, mavi potta kırmızı pot atıyor. X X large. Bu yüzden iyi para kasabilirsiniz. Devam edelim. Az önce bize, bize ve parıltılı beyaz inci veren arkadaşımıza dün kastığımız ay ışıklarını veriyoruz. Kendisine çok teşekkür ederiz. E, ay ışıklarına karşılık o itemleri vermiş oldu bize. Biz sonradan ikna ettik kendisini. İstemedi başta ama çok teşekkür ederiz kendisine. Çok sağ olsun. Şimdi aynı şekilde kitap takası yaparak dokuzuncu yolun hazine sandığından çıkan kitapları takas yaparak para etmeyen kitapları belki bir hava kılıcına dönüştürme şansımız var. Öfke beceri kitabına da okeyiz. Ee, öfkemizi geliştireceğiz nasılsa. Bakalım. Deneyeceğiz. Yani bu tarz sandıkları alarak fiyatları uygun yirmi M civarında hem içerisinden yan elde edebilirsiniz. Dediğim gibi meteor kitapları para ediyor. Deprem kitapları para ediyor. Onun dışında beceri kitaplarını takaslayıp onlardan da gelir elde edebilirsiniz. üç paket verdik arkadaşlar artık. iki paket demiştim, öyle ikna etmiştim ama üç pakette vermek istedim. Çünkü verdiği itemlerin değeri üç paket ay ışığı değerinde. Bizim sunucumuz Marmara'da ay ışıkları e, üç nokta yedi won ile dört won arası değişiyor. Artık Bu şekilde anlaşma yapalım dedim kendimce. Bu şekilde arkadaşlar kitaplarınızı takas edebilirsiniz. Öfkeye sıfırlayacağız. Umarım tek on yedide master olur. Ee, elimize çok fazla öfke beceri kitabı çıkıyor. <clears throat> Aynı zamanda One Push'an burada kaldı. Yani aynı zamanda ilk skillimizi grant yaparken de piyasanın durumuna göre bakarak e, büyük bedensel sandığı almıştık pazardan. Onları da değerlendirmiş oluruz bu şekilde. Okuduk. İlki yandı. E, bunda şöyle bir şey var. Münzevi okumayacağım zaten. Elime çok fazla kötü ruh geçer. Çünkü piyasası uygun. Kötü ruh elimize geçtikçe önce bir hava kılıncımızı perfect yapalım. Öfkeye de yükleneceğiz nasipse. Onu da en kısa sürede G açarız. Çünkü öfke B K'larını satmıyorum, depoluyorum. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Ne kadar sürede G açacağız. Arkadaşlar e, editörümüz aynı anda çok yakın bir çocukluk arkadaşım olan Mertcan. E, on dört seviye, on otuz seviye yapacağız. Örümcek zindanına geldik. otuz yapınca gelelim. Ama arkadaşımız da bir an önce otuz seviye olsun. O da balıkçılık ya- yapmak istiyor. Ve arkadaşımız otuz seviye oldu. Hayırlısı olsun Mertcan kardeşime. Editörümüz Mertcan'a da bir tane karbon olta yapmak istiyoruz. Ee, ona da vereceğiz elimizdeki malzemelerden. Biliyorsunuz az önce Kemal arkadaşımız e, deniz kızı sandıkları vermişti. Ve ondan çıkaran karbon, kar, çıkardığımız karbon fiberlerle daha doğrusu e, birlikte balık tutup gelişmek istiyoruz. O da otuz seviye kalacak bir süre. E, balıkçılık yaparak hesabını dizmek istiyor. Bakalım. Umarım güzel bir hesap dizeceğiz zamanla. Arkadaşlar soruyor oltayı nasıl daha seri bir şekilde balık tutabilirim diye. Yani oltayı taktıktan sonra sürekli bin yapan, binek kullanan ya da zırh kullanan arkadaşlar var diye. Benim taktığım daha çok binek üzerinden. E S C'den e, seçeneklere geliyorsunuz. Buradan tuş atamalarından bineğe tıklayıp şuradaki C T R L G'ye space tuşuna basıp evet diyerek kaydedebilirsiniz. Ben genelde şöyle yapıyorum. Balıkçılığa ikiyi koyuyorum. İkinciye koyuyorum balıkçılığı. Birinciye de solucan koyuyorum. bir iki yapıyorum sürekli. Binip indikten sonra E S C'ye basıyorum mesela, kötü balık geldi. Bir E S C boşluk boşluk space space yapıyorum. Daha seri bir şekilde e, bineğe binip iniyorum ve bu şekilde daha seri balık tutuyorum. Bir iki yüz yirmilik balık tutacağız. Sonucu size gösteririm. Şanssızlık, bir de birazcık amatörlük yaptık diyelim. Normalde yapmayız ama kadife ve altın sulakları geçtik. Yappileri yakalayamadık. Yani biz değil, yemi kaybettiğinde de. Ee, benim oynadığım sunucu Marmara. Yani bizim oynadığımız sunucuda palamut balıkları vesaire çok güzel paralar ettiği için bunları tutmayı tercih ediyorum. Genellikle tuttuğum balıklar yappi, palamut, kadife, zargana, kurbağa balığı, kral yengeci, Yani bunları tutuyorum. Yılanbaşı balığı tutanlar da var ve deniz kızı anahtarı tutanlar da var. Bunlar bir M ile bir buçuk M arası değişebiliyor bizim sunucumuzda. Aynı şekilde pamuk balıkları on M edebiliyor. Zarganlar bir M, bazen bir buçuk M. Kral, kral yengeçler de aynı şekilde bazen bir M, bir buçuk M. Hamsiler de bir M ediyor yeri geldiğinde. Zarganalar zaten söylemiştim. Kurbağa balıkları da bazen iki M, üç M'e kadar çıkabiliyor. Yani dediğim gibi e, bu bu balıkların değeri ve tutup tutmamak sizin kendi sunucunuzdaki piyasaya göre değişmekte. Bizim sunucumuzda değerli olduğu için tutmayı e, tercih ediyorum. E, bu ilk videomuzdu. Biraz heyecan yapıp bazı yerlerde konuşamadığım oldu. O yüzden kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi her gün saat on ile on bir arası değişkenlik gösterebiliyor ama genellikle bir ve ikiye kadar yayında oluyoruz. Ee, sabah ve öğlen vakitlerinde sadece oyunda olabiliyorum. Ee, kendi ofisim var. Orada çalıştığım için müşterilerim ve iş yoğunluğuna göre durum değişmekte. Genellikle akşama bırakıyorum her şeyi. Ee, ve dediğim gibi yayınlarımıza gelerek işte biz yayınlarımızda mesela günlük kendimize bir hedefler veriyoruz. Atıyorum kendimize zırh yapmak. Atıyorum yirmi won kasmak gibi hedefler yapıyoruz kendimize. Ee, etkinliklere katılıyoruz. Otomatik av yapıyoruz. Balık tutuyoruz. Kumar yap, kumar deniyoruz. Yani bu tarz içeriklerde bugün Twitch'teydi. Bundan sonra nasip olursa videodan sonra YouTube'da da yayın açmaya başlayacağız. Hem Twitch ve hem YouTube platformu üzerine yayında olacağız. Ee, beğenip abone olmayı <clears throat> ve yorum yazmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim. Yorumlarınız benim için önemli. İlk videomuzdu. Umarım zamanla her şey daha iyi olacak. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim. Pet olduğu için hesabı otomatik ava bırakıyoruz. Günden güne değişiyordu. Bugün de yayında denilen şey şuydu. Ee, ork dişi yerine örümcek bacağına bırakabilirsin dediler. Ben de örümcek bacağına bıraktım. Burada alabileceğimiz güzel droplardan bir tanesi gümüş define sandığı artılı. Ee, tabi seviyenize göre değişmekte bu. Ee, örümcek bacağı, yılan kuyruğu artılı, akrep kuyruğu artılı, beyaz bayrak, bu tarz droplar alabiliriz. Yani üç adet beyaz bayrak bile almış olsak iki nokta dört won para yapıyor. iki buçuk won diyelim biz ona. Ya bu gayet güzel bir drop ama çok nadir. Bazen altmış tane, bazen on tane, bazen hiç alıyorsun. Yani bu hes-, tamamıyla hesabın drop'una kalmış bir durum ve şansa kalmış bir durum. Ee, yayınlardan sonra gece bir ve ikiden sonra genelde yayınları kapatıyoruz. Yayınlardan sonra hesap sabaha kadar yayında oluyor tekrardan. Otomatik avda oluyor. Dilerseniz, e, Twitch kanalımızı da takip ederek oradan gelip yayından sonra, e, hem müzik eşliğinde farm atan bir canlıda boş boş takılan bir hesap görebilirsiniz. Hem de sizin için aklınızda bir fikir oluşabilir. Çünkü biz yayınlarda genellikle yayın sonlarında o günkü talebe göre kimin ne denemek istediği, atıyorum birisi ork dişi kasmak istiyor.
E, veya birisi örümcek bacağı kasmak istiyor. Biz hesabımızı o gün oraya götürüyoruz ve orada otomatik havada bırakıyoruz. İkinci köyde çok yaptık. Mavi bayrak ikinci köyde ve kırmızı bayrak ikinci köyde olmak üzere. Dropları canlı şekilde yayında izleyebildiler. Dilerseniz gelip bakabilirsiniz. Tamamıyla e, saatte ne kadar ne atıyor gibisinden insanlara göstermek için yaptığımız bir şeydir. Tekrardan çok teşekkür ederim her şey için. İyi günler.